Bunlar sürüden ayrılmışlar galiba. İki tane yavru. Gel. Gel. Kaçtılar. Biraz insanlar bunlara zarar verince korkuyorlar. Yoksa normalde böyle kaçmıyorlar. Nasıl acıkmış ya. Bunlar daha yazın yavruları. Neden bunlara zarar veriyoruz ki ben çözemedim. Bunların eti yiyilmiyor, bir şey yapılmıyor, derisi kullanılmıyor. Neden vuruyorlar çözemedim. Çok fena ya. Taş gibi ekmeği yiyor. Nasıl acıkmış. Biraz da yaklaşmaya çalışayım korkmadan. Daha doğrusu kaçmasın. Onlar çok korkuyor. Bunların galiba çok sağlam derileri var. Çünkü orman içi çok dikenli ağaçlar var. Onların altından füze gibi geçiyorlar. Vah vah, nasıl acıkmış ya. Yavrum, diğer arkadaşlar nerede? Yalnız mı kaldın? Sürü dağıldı, bu yalnız kaldı. Biraz da yaklaşalım. Bak yaklaştıkça aslında senin kokunu aldıkça o da yaklaşıyor. Verdiğim ekmekleri yiyor. Oo. <laughs> Ayaklarıyla parçalıyor. Yani ağzının daha doğrusu gücü yetmeyince sonra ayaklarından destek aldı. Vay lan vay. Ha, diğer arkadaşlar geliyor. Arkadaşı geliyor. Gel oğlum gel. Oo. Bunlar da alet kullanıyor galiba ya. Baksana ayaklarından destek alarak. Bayağı bir zeki hayvan. Çok zeki. Oo. Ayaklarıyla parçalamaya çalışıyor. Ye yavrum ye. Ye ye. Ye ki enerjin olsun.